Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ayına doğanlar için, yükselen oğlaklar için tarot açılım yapıyorum. Konumuz gelecek hafta olacak. Bakalım gelecek haftada Oğlak Burcu neler bekleniyor, neler olabilir. Evet Oğlak Burcu, gelecek haftada neler oluyor, neler bekleniyor ve bu açılımımız beni benim kanalıma abone olanlara için niyetim, niyetleniyorum. Güzel yorumlar yazanlara niyetleniyorum ve beğeni koyanlara niyetleniyorum. Evet ve tabii ki izleyenlere, herkese şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Oğlak Burcu gelecek haftada neler bekleniyor? Evet, bakalım. Bakalım bu kartları neler söylüyor bize. Kupa Kraliçesi, mahkeme kartımız. Evet Oğlak Burcu, Kupa Kraliçesi, kupası burada görüyor, Kupa Kralı. Bu ne demek? Biraz duygusal hafta görünüyor sizin için. Özellikle kupası buradan görüyorum bir duygu, duygusal bir karışıklık. Aşk, ilişki konusunda bir karışıklık görüyorum. Bak buradan bir karar vermen gerekiyor. Bu karar vermek vermeye e, istemiyorsun. E, bir bak duygusal hayatı, özel hayatında bir sıkıntı var. Bak bunları görmüyorsun. Senin arkada bir fırtınalar kopuyor. Ya içinde bir şey yaşıyorsun. Dışarıda dışarı bunu yansıt, yansıtmaya çalışmıyorsun. Ama göre, bu gelecek hafta görüyorum. Bu içinde yaşadığın bu fırtınaları gelecek haftada bir e, anlaşmazlıklara, <coughs> kavgalara yol açabilir. Çünkü anladığım kadar burada Kupa Kralı görüyorum. Bir partnerine, partnerin varsa eşine bir konuda güvenmiyorsun, şüpheleniyorsun, içinde bir şüpheler var. Ve bunun, bu şüphelerden dolayı bir tartışmalar, bir anlaşmazlık olabilir. Ee, ve dediğim gibi Kupa Kraliçesi bundan dolayı biraz fazla duygusal görüyorsunuz ve bu duygularınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Bu duyguları kontrol etmeniz takdirde bir hayatınıza, kendiniz, kendi kafanıza bir sorun açabileceğinizi görüyorum. Ve mahkeme kartı.
Bak burada kupa kraliçesi, mahkeme kartı, kupa kralı. Bu bir çift. İkisi birbirini sever bir çift görüyorum burada. Ve buna bir değişimleriniz bekleniyor. Bak bir şey, bir, bir değişimler bekleniyor size. Köklü bu değişimler olacak. Ama bunu değişimler yapmak istemiyorsun. Bak bazı şeyler değiştirmek istemiyorsunuz görüyorum. Ve ayrıca ama bu da bir şey değiştirme artık zamanı geldi kartlarımız söylüyor. Bak bir sorun var. Bak bu ilişki içinde bir sorun var arkadaşlar. Ve bu sorunları görmezden gelmeyin. Bak bunu, bu sorunları düzeltmeye çalışın. Bu sorunu çözmeye çalışın Oğlak Burcu. Önemli bir haberleriniz var. Eşinizle ilgili, partnerinizle ilgili bak önemli bir haberiniz duyacaksınız. Ya da bak kupa kraliçesi bu haber siz vereceksiniz. Bir şey değiştirmeye karar vereceksiniz. Değişimler, köklü bir değişimler bekleniyor. Belki bu bir tekrar bir e, anladığım kadar geçmişinizle ilgili bir sorunlar vardıysa o kişiyle, partnerinize, eşiyle. Bunu geri bak pişman olacak, geri dönmek isteyecek bir kişi görüyorum buradan, barışmak isteyecek. Belki onu geri siz kabul etmek istemeyeceksiniz hayatından, bu konuda kararsız olacaksınız ama kupa ası yeni bir sayfa görünüyor sizin için. Yeni bir ilişkinize tazelenecek gibi, duygularınızı canlanacak görüyorum burada. Evet, böyle bir kartlı çıktı. Duygusal, bak sırf duygusal bir kartlar çıktı. Buradan başka konusunda bir kalabalığa gidiyorsunuz görüyorum. Kalabalık var, bir samimisiz kalabalık. Belki birileri bir sınava girecek. Sınav olabilir Oğlak Burcu için. Ve sınava girecekse biraz fazla duygus, duy, çok duygusal girmeyin diyor. Duygusallık, biraz duygularınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Ee, ve dediğim gibi biraz gelecek haftada biraz alıngan, fazla alıngan görünüyorsunuz ve bunu içini bu alınganlık bak iç, bir şeyi bir birileri bir şey söyler. Buna alınıyorsun ve bunu içine içine atın ata ata bu artık bu içinize bir fırtınalar kopabilir. Onun için dediğim gibi bir şey yanlış anlaşılıyorsa, bir e, bir şey size hoşuna gitmiyorsa bunu konuşmanız gerekiyor. İçinize atmayın çünkü içinize o kadar birikti ki artık karma karışık görünüyor. Evet, şimdi bakalım Oğlak Burcu. Bu özel için bu kartımızı seçtik. Ama özel için bunlar çıktı. Özel hayır, genelinde bunlar çıktı görüyorum ama bak bu da önemli bir değişimler bekleniyor. Size bu değişimler daha iyi olacak, onu unutmayın ki.
Oğlak Burcu gelecek hafta. Adalet, bak bir bu bir adalet var. Bu da mahkeme kartı, bu da adalet kartı. Demek ki mahkemede adaletle bir durumunuz olacak. Bu bir birler için evlenecekler, bilmiyorum. Birler boşanacak olabilir. Kalpten kalbe sohbet. Bak güzel bir sohbet görünüyor sizin için. Gelecek haftada. Kaos. Bir kaos var özel hayatında. Evet, bir kaos dedim. Duygusal bir kaos. Kaybetmek. Dediğim gibi burada. Demek ki bir ili, dediğim gibi bu değişimler adalet birileri için bu bir boşanma olabilir birileri. Çünkü ama bu demek ki bu bir ilişki sizi mutlu etmiyor çünkü kaos yaratan bir ilişki vardı. Hayatını düz, düzgün gitmiyordu. Ama özgürleşiyorsun. Yok, görüyorum özgürlük var. Artık bir şeyde kurtuluyorsunuz. Bir karışıklıktan, bir kaostan kurtuluyorsunuz. Görüyorum. Özgürlük var. Özgürsünüz. Bunu özgürlüğünüzü, tadınızı çıkartın. Şimdi kariyer, iş, para bakalım. Oğlak Burcu. Kariyer, iş, para. Kariyer, iş, para, Oğlak Burcu. Aa, güzel tılsım ağası. Bakar mısın? Güzel bir fırsatlarınız var gelecek haftada. Bu fırsatlarınızı kullanın. Ay bak burada bak birler bir şey satın alabilecek bak. E, demek ki bu ne demek? Malı mülkünüze ilgilenen bir durum olabilir ya da iş yerinize, bak bu bir iş yerinize olabilir. Bak bir güzel bir fırsat açılıyor, güzel bir kapı açılıyor. Bu gelecekte güzel bir başarılar. Bak yeni bir anlaşmalar, yeni bir görüşme olacak senin için. Adalet kartı belki birileri için devletle ilgili bir durumlar olacak. Bak bilmiyorum ben. Bu dedim bu adalet kartı bu bir avukat olabilir birileri için. Biz ev mi satın alacaksın, emlakçı mı olabilir? Çünkü bir görüşme olacak birbirinde. Devlet kurumlarda bir konuda görüşme olacak. Ee, önemli bir anlaşmalar yapacaksınız. Önemli bir işler kuracaksınız. Görüyorum. Gelecek hafta bu konuda çok uygun bir güzel bir güzel bir haberleriniz var bak. Ve kupa ası mutlu bir mutlu olacağınız ve haberleriniz var. Devlet işini, devlet ilanı bir yerden açıldı. Çünkü bak burada bir fırsatlar görünüyor. Bu fırsatlar inanılmaz. Kaderinde sunulan, kaderinde sunulan Tek bir fırsat. Ve burada önemli bir anlaşma, önemli bir görüşme yapacaksınız. Oğlak Burcu. Ve güzel bir haberleriniz görünüyor. Dediğim gibi bu bak bu kartlarıma diyor ki bak sizi mutlu edecek bir değişimler görüyorum. Bu değişimler ne olursa olsun. Birler evlen, evlen, bu bir özel hayatınızda bu değişimler olabilir. Sıkıntılı bir dönem geçiyorsunuz, bir şeyde kurtuluyorsunuz. Bu, bu değişimlerden dolayı çok mutlu oluyorsun. Kupa ası var. Yeni bir dönem başlangıcı. Daha çok mutlu olacağını. Ayrıca bak rakipler çok o var sayın. Etrafında çok rakipler var. Bunu unutmayın Oğlak Burcu. Ya gittiğiniz yerlere çok anlaş farklı bir insanlar, farklı bir dünyada insanlar gibi. Kaos bak, kalabalık, kaos. Farklı düşünen insanlar. Ve gelecek haftada biz çözülebilecek bir sorunumuz varsa bu sorunlardan kaçmayın. Bu sorunlarınızı çözmeye çalışın. Önemli bak bu önemli bir iletişim olacak. Önemli bir kararlar vermeniz gerekecek. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Bakalım enerjiniz nasıl olacak? Bak enerjinize bakayım dedim. Baş rahibe biraz gelecek haftada nasıl diyeyim, kendinize bir cevaplar arıyorsanız biraz kendinize içine bakın. Yok, iç sesinize dinleyin. Biraz iç sesinizi dinleyin arkadaşlar. Bu <clears throat> bir cevap vermeniz gerekiyorsa, bir karar vermeniz gerekiyorsa biraz de kendinize dinleyin. Kalbiniz ne diyor, vicdanınız ne diyor, ona göre hareket edin. Ve dediğim gibi bak akıllı davranın. Bak baş rahibi akıllı bir kişi. Gizemli bir kişi. Bir şey aceleci davranmayın. Bak bir şey düşünerek yapın. Ee, ve öyle söyleyeyim, bu bir demek ki bir şey gizlemeniz lazım. Bir, bir duygularınız, bir şeyinizi gizlemeniz lazım. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. İnşallah bak buradan güzel bir enerjinizi görüyorum. Güzel bir kapılarınız açılacak görüyorum. Her alanında güzel bir değişimler olacak. Bu, bu değişimler her alanında dokunacaksın. Ve sizden rica sevgili Oğlak Burcu, video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkür mesajları aktif. Bunları satın alabilirsiniz. Hoşça kalın.